Şimdi CRM'de olgunluk neden çok önemli biliyor musun? Sorumluluk sahibi olman gerekecek. Sorumluluk sahibi olabilmen için de belli bir olgunluk seviyesinin üstüne çıkman gerekiyor. Yani burada CRM'de olgunluk sadece kokpitteki CRM, kabinin CRM'i değil. Ya da düşündüğünde sadece CRM psikologluğu yapan kişinin kendi CRM'i de değil. Bak, CRM psikologluğu yapan kişinin de CRM'inin olması lazım. Şirketin, bir havayolu şirketinin psikoloğu olarak çalışan psikoloğun da CRM'inin olması lazım. Ve düşündüğünde burada karar verici pozisyonda olan insanların ve sizi kabine ve sizi kokpit olarak sizi tekneye, anlatabiliyor muyum? Mülakatlarınıza giren bu insanların olgunluk düzeyleri bu yüzden çok önemli. Şimdi ismini vermek istemediğim bir firmanın bağlı bulunduğu bir danışmanlık merkezinde adaya diyor ki, aa çok üzüldüm senin için, keşke daha iyi olsaydın, sıkı hazırlanamadın mı falan. Ya da panik yapma, daha gençsin, başka sınavlara da girebilirsin. Bu çocuk bir hafta sonra kurul mülakatı denen mülakata girecek. Bu şirketin base'inde. Ve bana diyor ki benim moralim bozuldu. Bunu sana kim söyledi? Oradaki işte meslektaşınız söyledi. Niye söyledi? Benim kafamda soru işareti. Niye yani? Ne gerek var ki buna şimdi yani? Bu adaya sen bunu niye söylüyorsun ki? Bu adam bir hafta sonra mülakata girecek. Bir hafta içerisinde senin bu bulduğun eksikliği suratına söylemene gerek yok ki. Yapamazsanız üzülmeyin. Başka şirketler de var. Onlara da başvurun. Bak buradaki problem olgunluk işte. Ya kasıtlı yapmıyor ki, farkında değil. Ne yaptığının farkında değil. Farkındalık yok diyorum ya. CRM psikoloğunun da farkındalığının olması lazım. Burada bir eğitim yok. Bak ben bazen özellikle moral bozuyorum eğitimlerimde. Burada bir eğitim yok. Burada bir değerlendirme var. Yani geliyor, ben görüşeceğim seninle, psikolojik mülakata geliyorum. Onu da değerlendireceğim, sen beni göndereceğim Beyze sonuçlarını. Karar verme yetkin de yok. Bunu niye yapıyorsun adaya?
Diyorum ya 15 sene önce ben CRM ya da pilotajla ilgili bir şeyler yaptığımda insanlar suratıma bakıyorlardı diye. Ya da o sırada işte mülakatlara girip çıktığımı, hava kuvvetlerinin alımlarının bu şekilde yapıldığını, psikologsuz yapılmadığını söylediğinde suratıma bakıyorlardı diye. Ben Jack'in sihirli fasulyesi gibi bir günde ertesi gün yattım sabah şey olarak 30 senelik psikolog olarak kalkmadım ki. Hı. Bu bir süreç ve olgunlaşma süreci sizin için de geçerli. Bu yüzden de çok zaten olgun olmak zorundasınız. Yaşınızın gerektiğinden fazla olgun olmanız lazım. İster CRM'de psikologluk yapın, ister kokpitte pilot olun, ister kabin amiri olun, ister kabin memuru olun. Yaşınızın üstünde olgun davranmak, olgun olmak, farkındalık düzeyini yükseltmek zorundasınız. Kendinizi geliştirmek zorundasınız. Oturaklı olmak zorundasınız. Bir yandan da ben popüler de olacağım derdiniz olmayacak. Let me take a selfie. Dur hemen paylaşayım. Aha. Ya bunu firmalar destekliyor, desteklemiyor beni ilgilendirmez. Firma düşündüğünde kurumsal bir firmaysa onun bir duruşu olur. Bu tip şeylere izin vermez, geçit vermez yani. Mülakata gittiğinizde bazı şeylerin karşı tarafı batıyor olduğunu düşünüyor musunuz hiç? Hiç farkında mısınız? Hiç düşünüyor musunuz ya benim acaba şu tavrım, tarzım bu mülakatta bu adamlara batar mı? Ben şımarık mıyım? Ben egolu muyum? Ukala mıyım ben? Hiç soruyor musunuz kendinize? Sen öylesin demiyorum. Sormak lazım. Sormuyor. Pek çok adayımız sormuyor. Ukala olduğu halde sormuyor. Şımarık olduğu halde sormuyor. Egosu yüksek olduğu halde sormuyor. Bunu normal bir şey olarak görüyor bir kere zaten. Ama normal, onu yetiştiren anası babası da sonuçta onu o şekilde yetiştirmiş ve pompalamış düşündüğünde. Aslanım, koçum sen pilot olacaksın. Yürü göster onlara haddini. Bir de bunları destekleyen vlog şeyler var. Kanallar var. Aslansınız, kaplansınız, bilmem nesiniz. Yürün orada, vurun masaya yumruğunuzu, assertif olduğunuzu gösterin. Koçlarım, yiğitlerim, ver mehteri. Hadi falan şeklinde konuşan arkadaşlar da var.
Pilotaj hakimiyet. Pilotaj bir kere zaten bak soruyor sana öfke yönetimi. Öfkene hakim misin? Stres yönetimi. Strese hakim misin? Yani kendine hakim misin? Öz farkındalık, kendine hakim misin? Durumsal farkındalık, ortama, duruma, olan bitene, çevreye hakim misin? Hakimiyet. Hakimiyet nasıl olur? Hakimiyet her şeyden önce sadelikle olur. Kendini bilmekle olur, esneklikle olur, olgunlukla olur. Şımarıklıkla olmaz, egoyla olmaz, efendilikle olur. Altını çiziyorum. Pilot dediğin efendi adam olacak abi. Hah. Olmaz. Bir kere öğreneceksin. Diyor ki bana, ben diyor niye pilot oluyorum? Öğrenme aşkım var. Ömür boyu öğretecekler bana. Abi senin dediğinle, söylediğinle pratiğin birbirini tutmuyor ki. Sen 3 gün sonra kokpite oturduğunda, düşündüğünde sağ koltuğa ben her şeyi biliyorum modunda takılacaksın gibi geliyor bana ya. Sen yanındaki kaptandan bir şey öğreneceksin gibi gelmiyor ki bana. Evet, kaptanın üstüne ne zaman çıkacağım, ne zaman kaptan olacağım, ne zaman FO'ya hoş geldin çaylak falan diyeceğim yani. Ya hiç acelesi yok. Bak ittire kaktıra geldim 49 yaşına abi, bak hayat geçiyor yani, hiç problem değil. Ben de 29'unda olduğum günleri dün gibi hatırlıyorum. Gerçi hoş, ben hala kendimi 29 hissediyorum da. Mersi, teşekkür ederim. O da sizin genetik şanssızlığınız abi, ne yapayım yani. <laughs> Benim şansım demeyeyim şimdi. Ha. Yok, benim şansım değil, sizin şanssızlığınız yani. Birinin ön plana çıkması onun şansı değildir, diğerlerinin şanssızlığıdır. Ha. Ama ben alternatif düşünmeyi öğretirim insanlara. Genelin genel olmasının sebebi, birilerinin özel olmasının sebebi genelin genel olmasıdır. Özel zaten özel doğar ve özelliğini gittikçe keskinleştirir ve ön plana çıkar. Evet. Yapay zeka aslında nedir biliyor musun?
Turfanda çocuklar vardır böyle şey yetiştirilme kültür çocukları vardır. Kültürleme, kültür mantarı çocuklar vardır. Daha anaokulundan başlarlar İngilizce öğretilmeye. Zeka testleri, zeka küpleri, zeka oyunları, kursları bilmemlerine başlarlar. İlkokulda böyle geçer. Ortaokul dershaneler özel hocalarla geçer. Lise dershaneler özel hocalarla, özel kurslarla bilmemlerle geçer. Anlatabiliyor muyum? En sonunda denir ki işte bilmem ne üniversitesi bilmem ne bölümünü kazandı. Hede hede hey işte yapay zeka. İşte yapay zeka. Ama Adana'da düşündüğünde soğan tarlasında ağacın dibinde oturup elindeki ikinci el test kitaplarını cevaplarını silip oturduğu yerden Türkiye şampiyonu olan ya da derece yapan adam vardır. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bazen insanlara bu şekilde böyle çıt çıt kırar şekilde vurmamın sebebi ne biliyor musun? Ya da şöyle tutup vurmamın sebebi. Öyle anlaşılıyor ayrı konu da. Onların öyle anlaşıyor, anlıyor olmalı onların problemi de. Ama bir yandan da yumurtayı kırmadan omlet yapamazsın. Hem beni kırma hem de omlet olayım. Yok öyle bir şey. Hem kırılmayayım, hem üzülmeyeyim, hem süzülmeyeyim, hem büzülmeyeyim ama hayatta bir yere geleyim. Hem şımarık olayım, hem ukala olayım, hem egom yüksek olsun, kendimi bilmeyeyim ama yöneteyim, ülkeyi yöneteyim. Bırak FO'yu, CFO olayım, yani bırak CEO olayım, CEO. Neyse işte, telaffuzu zor. Olayım ben. Ama bir şey olsun. Ben bir şey yapmayayım ama olmaya muktedir olayım ben. Tanrısal bir gücüm olsun benim falan. Hiçbir şey yoktan var olmaz, vardan yok olmaz.
Tabii. Aynen öyle. Evin bahçesinde yaklaşık 15-20 tane ağaç var, meyve ağacı var. Ben her gün düşündüğümde onları takip ediyorum her sezon bilmem ne. Aa diyorum erken açtılar. Aa diyorum Poyraz kafayı gösterdi. Aa hava durumu. Aa, gitti çiçekler yandı diyorum. Sonra bir daha geri geliyorlar. İşte CRM'de düşündüğünde retest olmak ve tekrar gelmek de böyle bir şey. <laughs> Yo, benim danışanım var. CRM'de retesti geçti. Elimizden geleni yaptık. Kurula girdi, geçemeyeceğim diye korktu. Ben geçersin dedim, geçti. Sağlıkta sorunları çıktı. O sağlık sorunları başka şekillerde çözebilirsin, üstesinden gelebilirsin dedim. Hı hı. Gerekli raporları sundu. Oradan da onaylarını aldı. Şimdi tereddütte. Şirkette kariyerim iyi. TAFA'ya gitsem mi gitmesem mi? Düşünüyor henüz. Ben elimden geleni yaptım. Başarılı bir insan. Başarılarının devamını diliyorum. Hangi yöne giderse gitsin başarılı olsun. Tek temennim bu. Bu da böyle bir anımız yani düşündüğünde. Şaşırma. Şaşırma. Bunlar da oluyor yani. Şaşırma. Şimdi birileri der ki aa biz kendimizi yırtıyoruz. Nasıl yani kazandı her şeyi geçti gitmedi mi? Gitmek isterse gider. Artık onun elinde düşündüğünde birden fazla seçenek var. Bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Paşa gönlü bilir. Bu kadar basit aslında. Ama hangi yönü seçerse seçsin ben de başarısız olacak bir insan değil.